Merhaba sevgili arkadaşlar. Prenseslerin Annesi Mutfakta'ya hoş geldiniz. Anladığım kadarıyla canınız poğaça çekti. İnternete girdiniz. Bir sürü farklı kanalda birbirinin aynısı tarifleri gördünüz. Güvenemiyorsunuz. Doğru yerdesiniz. Bugün sizlerle son derece güzel bir tarif yapacağız. Üzerinize afiyet. Çok güzel yaptığım söylenir. Bu dakika itibariyle çok fazla söze ne gerek var diyorum. Bu görüntülere bakmak bile çok güzel. Ben patatesli iç kullandım. Tabii ki bu tamamen opsiyonel. Siz farklı içler kullanabilirsiniz. Bizim evde patatesli poğaçalar çok fazla sevilir. Prenseslerim bayılır. Hadi bakalım nasıl yapıyoruz? Buyurun tarife. 1 su bardağı ılık süt, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı yoğurt, 2 yumurta beyazı, sarılarını üzerine sürmek üzere ayırdım. 3 tatlı kaşığı toz şeker, biraz karıştırıyorum. 1 paket instant maya. Hepsini şöyle güzelce karıştırıyorum. Burada 5,5 su bardağı unum var. Onun bir kısmını kabıma alıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Ve spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Spatulayı çıkartıp unun kalan kısmını da ekleyip elimle yoğurmaya devam ediyorum. 3-4 dakika pürüzsüz olana kadar yoğuruyorum. Yumuşak fakat ele yapışmayan kıvamlı bir hamur elde ediyorum.
Hemen yüzeyini örtüyorum ve 30-40 dakika mayalanması için ılık bir ortamda bekletiyorum. Bu arada ben boş mu duruyorum sevgili arkadaşlarım? Tabii ki hayır. Orta boy 8 adet patatesim vardı. Soyuyorum ve üzerlerine çıkacak kadar suyu ekleyip tencerede haşlıyorum. Kızdırdığım tavaya yarım çay bardağı sıvı yağını alıyorum. Ardından yemeklik doğradığım 2 adet soğanı da aktarıp güzelce kavuruyorum. 1 tatlı kaşığı kuru maydanoz, 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber ekliyorum. Şöyle bir tur daha çevirip altını kapatıyorum. Haşladığım patatesleri çatal yardımıyla eziyorum. Bir tatlı kaşığının yarısından biraz daha az olacak bir şekilde tuz ekliyorum. Ve tavada hazırladığım soğanlı baharatlı harcı üzerine ilave ediyorum. Güzelce mayalanmış olan hamuru tezgaha alıyorum. Hafif şöyle kenarını köşesini toparladıktan sonra mandalina büyüklüğünde bezeler alıyorum. Hazırlamış olduğum bezeler kurumaması için üzerini streç filmle kapatıyorum. Bir tane beze alıp altını üstünü unlamadan elimle çok basit bir şekilde açıyorum. Ve hazırlamış olduğum patatesli harçtan içine koyuyorum. İki taraftan tuttuğum yerleri biraz çekiştirerek üzerine katlıyorum. Diğer tarafı da aynı şekilde yapıyorum. Çeviriyorum, eklediğim kısmı alt tarafa getiriyorum. Daha sonra bıçak yardımıyla tam 7 parçaya bölüyorum ancak alt kısmını kesmiyorum. Kestiğim parçaları yana yatırarak çiçek şekli veriyorum. En son kalan parçayı da ortaya alarak çiçeğin orta kısmını yapıyorum.
İşte bu kadar basit sevgili arkadaşlarım. Yapması benden, uygulaması sizden. Hızlıca bir kere daha göstermek istiyorum. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerinde örtüp şöyle 10 dakika tepsi mayası için dinlendiriyorum. Önceden ısıtılmış 200 derecede alt üst ayardaki fırında takriben 30-35 dakika kadar pişecek. Ve bu 30 dakika boyunca bulunduğu ortamı mis gibi koku saracağından emin olabilirsiniz. Her zaman dediğim gibi böyle güzel tarifler güzel bir eşlikçiye de ihtiyaç duyar. Yapın, sevdiklerinizle paylaşın, dostlarınızla paylaşın ya da kendinizi ödüllendirin. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Farklı ve değişik tarifler yapmayı seviyorum. Videonun sonunda sayfamdaki farklı değişik tariflerden birkaç resim var. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Tarifi uygulamayı, afiyetle yemeyi, fikirlerinizi benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi ben sizleri her zamanki gibi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki tarifimde buluşana dek şimdilik hoşça kalın.